Güvensiz, itimat edilmez varlıklar. Yani bizim içimizde, Müslümanların içinde zina yapacak kimse yok mu? Tabii ki var ya. Ya biz peygamber değiliz. Bizim içimizde içki içen yok mu? Tabii ki var. Olacak da. Bizim içimizde hilebaz, bizim içimize girmiş alçaklar, aşağılıklar, namussuzluklar yok mu? Yığınla var. Kendi gönderdiği namussuzlar var mı? Dünya kadar. Kendilerinin bizim içimize gönderip bilinçli, kasıtlı, şuurlu olarak bu eylemleri, fiilleri yapmaları için rol verdikleri adamlar yok mu? Kainat kadar. Aynen adam özel yetiştiriyorlar Lawrence gibi. Dindar diye gönderiyorlar. Kavat geliyor, ben senin gibi Müslümanlıktan bahsediyor. Ondan sonra bakıyorsun orada bir falso yapıyor. Aa, gördün mü ne yaptı? İyi de bu zaten projeydi. Zaten bu adam aa ne yaptı denilmesi için hazırlanmış bir projeydi. Halbuki din Allah'ındır. Ayet-i Kerime Azze ve Celle Cenab-ı Allah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz için diyor ki şimdi Muhammed anam babam onun feda olsun Aleyhisselatü Vesselam ölse veya öldürülse siz geriye mi döneceksiniz? Kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki o fanidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz için anam babam onun feda olsun. Alemler onun hatırına yaratılmış. Nefsi hevasıyla konuşmaz ama beşer. Kuldur. Cenab-ı Allah diyor kim Muhammed'e tapıyorsa o fanidir. Ama kim bana, kim Allah'a tapıyorsa bilsin ki Allah bakidir, hayyu kayyumdur. Ya biz insanlara tapmıyoruz. Peygamberlerin dışında hepimiz, ben de dahil tabii, hepimizin günahı var ve olacak. Biz Medine abi'de bir kötü, haşa tenzih ederim, kötü bir şey bulduk diye dinden soğumayız ki. Diyor Medine abi kendine tövbe et. Çünkü yanlış yaptın. Ama bak nasıl bir kirletme yaptılar ki bizi kirli gören, bizden daha kirli olanlar bizi kirle, şüpheyle, tereddüt ve evhamla suçluyorlar. Zaten o plan ve propaganda yapan adamların da planı da budur ve tutuyor.